Merhaba arkadaşlar. Evet sevgili ikizler diyelim mi? Yükselen burcu, ay burcu ve kendi ikizler olanlar için 30 Mayıs ve 5 Haziran arası bakalım neler bekliyor bu hafta. Evet, Merkür'den yoruldunuz değil mi? Geri geri gide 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 hepimizi bozdu. Bu arada Merkür biliyorsunuz sevgili ikizler sizin yönetici gezegeniniz. Başak'la birlikte paylaşıyorsunuz onu. Başak'ta birazcık daha real çalışıyor. Biraz daha maddiyat, biraz daha sorumluluk ama siz de çok daha rahat, daha havadar. İstediğinizi yapmak istiyorsunuz. Kafanızdan geçeni, konuşmalarınız çok anlamlı. İstediğinizi konuşursunuz. Hiç kimseye aldırmazsınız, bildiğinizi okursunuz. Yani ikizlere genelde Merkür böyle sürekli hareket ve cesaret getiriyor. Ama ara sıra da karamsarlaştırıyor. Tabii ki ikizlerin o Merkür'ün yani yaramaz çocuk gibi bir gezegendir o. Hani yuvarlanan taş yosun tutmaz dediğimiz zaman Merkür gezegeni gelir aklımıza, devamlı hareket halindedir. Şimdi sizi yöneten Merkür biliyorsunuz 12. eviniz dediğimiz Boğa burcunda retro yapıyor. 3'ünde, evet 3 Haziran'da bitiyor ama bunun etkileşimini ve hayata geçirme alanını 4 Haziran'dan sonra çok daha hissedeceğiz. Yani siz 3 Haziran'a kadar hiçbir şey yapmayın, bekleyin. Düşüncelerinizi toplayın. Her şeyi herkesle paylaşmayın. Hakkınızda konuşulan konular var. Bunları şöyle gözden geçirin. Enerjinizi yüksek tutun. Umursamayın hiçbir şeyi. Çünkü umursadığınız her şey size bazen zarar verebiliyor. Bilinçaltınız çok kuvvetli çalışıyor sevgili İkizler. Aklınızı çok iyi kullanıyorsunuz bu arada. Espri yeteneğiniz çok fazla. Ama bu arada biliyorsunuz Venüs Retrosu aynı Venüs 12. evinizde Merkür Retrosu ile birlikte olduğu için pazar günü Venüs'te geçmişti. Eski konular, eski olaylar aklınıza geliyor olabilir mi? Hani sevgili ikizler, düşünebiliyor musunuz? Sizden saklanan, insanların anlatamadığı duygular, minik dedikodular, soruşturma. Hani vardır Venüs böyle kim kiminle hangi aşkı yaşıyor, niye bana söylenmedi, neden bu adamın ya da bu kadının duygularını ben daha önce hissetmedim. Bu tür duygular vardır ya hayatımızın içinde. İşte Merkür Retrosu ile Venüs bir araya 12. evde gelince gizli duygularla ilgili konular da gündeme geliyor. Ama neyse ayın 3'ünden sonra bitiyor. Ama bu arada ayın 4'ünden sonra ileri hareketiyle birlikte düşüncelerinizi çok daha organize edebilecek duruma geleceksiniz. Bu arada yeni ay sizin burcunuzda doğuyor pazartesi günü. Biraz yenilenme, fikirlerinizi daha farklı düşünme, kendinizdeki bazı Düşüncelere nokta atışı yapma. Hani ben bunu daha önce niye düşünmemiştim ya da ben bu planı yapmalıyım. Artık bu konuda coşkuluyum ve kararlıyım ve çok eğlenceliyim. Eğlenceli ortamlarda bulunmak istiyorum. Fikir alışverişi yaptığım insanlarla güzel diyaloglarda olmak istiyorum düşüncesi içinde olacaksınız. Bu da size biraz huzur ve mutluluk verecek. Ama bu arada birazcık çevresel koşul, çevre ilişkilerinizde, tanıştığınız insanlarla aşk hayatınızda da büyük bir volüm var, yükseliş var. Biliyorsunuz Jüpiter'le Mars 11. evinizde. Yeni arkadaşlık ve dostluklara karşı içinizde dayanılmaz arzular var. İstiyorsunuz ki konuşmak, yeni dostluklar kurmak, arkadaşlıklar ve arkadaşlıklar arasındaki yeni düşünce alışverişi, fikir alışverişi, size mutlu gelen konuları paylaşmak, aynı konularda organize olmak, karşılıklı görüşmek. Ayın 4'ünü bekler misiniz lütfen bütün bunları hayata geçirmek istiyorsanız ya da bu konuların içinde kendinizi kaybetmeden yavaş yavaş kendinizi dik tutarak çevre ilişkilerinizdeki o senkronize olayları kendi içinizde yoğurarak birazcık hafta sonunu beklemekte fayda var diyorum. Bu arada sevgili arkadaşlar, tepe evinizde çünkü bir Neptün balık var. Bu da sizi birazcık hülyalı ama son derece alımlı yapıyor. Neptün biliyorsunuz Venüs'ün üstün halidir. Venüs'le Neptün'ün yan yana gelmesi 11. ev Jüpiter'in, aynı zamanda 12. ev Venüs, Neptün'le birlikte açı çok iyi. Bu da şunu gösteriyor. Kafanızdaki uyumlu ortamlara, uyumlu çevrelere çok rahat gireceksiniz ve orada kendinizi çok çok iyi ifade edeceksiniz. Alanları seçeceksiniz. Sezgiselliğiniz çok fazla. İnsanları konuşmadan ne istediklerini çok iyi anlıyorsunuz. Bu empati yeteneğiniz sizi çok farklı ve çok özel kılıyor. Evet, ikizlerin kafası bu arada böyle zehir gibi çalışıyor. Ve tabii ki hafta sonuna göre çok dikkatli olun. Hafta sonu daha duygusal para harcama durumlarınız olacak. Özellikle sevdiğiniz insanları sevindirmek için eliniz biraz açılacak ve harcamalar yapacaksınız diyoruz ve sevgili ikizlerimize de güzel bir hafta diliyoruz. Haftaya görüşelim.